Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir Yalı Çapkını videosuyla yine sizlerleyiz. Başrolünde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yer aldığı Yalı Çapkını dizisine özel kareleri videomuzda sizler için paylaşıyoruz. Dizinin kısa sürede bu kadar reyting kazanmasının sebebi de başrol oyuncuları arkadaşlar. Başrol oyuncularının birbirine uyumu ve izleyenler tarafından beğenilmesi dizinin ön sıralarda olmasına sebep oldu. Sizler de Yalı Çapkını dizisinden Seyran ve Ferit'ten gelen kareleri beğeniyor ve izliyorsanız, diziyi beğeniyorsanız kanala abone olarak izlemede kalarak oyunculara özel gelen kareleri görebilirsiniz. Şimdilik herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.